Bir limon ve tek bir leke yok. Yüzdeki cilt lekelerini gideriyor ve bembeyaz bir ten elde ediliyor. Kabukları çok güzel bir biçimde karbonatlı suyla yıkanmış bir adet limonu dilimledim. Diğer taraftan bir portakal, yine kabuklarını çok güzel yıkayıp bunun sadece kabuklarını kullandım. Ve bir yemek kaşığı keten tohumu. Ve 250 mililitre kadar da soğuk su ekleyip ocağa götürüp kaynatmaya başlıyorum. Ara ara karıştırıyorum dibini tutmaması için ve içerisinde su miktarı çok az kaldığı zaman ocağın altını kapatıp bunun tamamen soğuması üzere bir kenarda bekletiyorum. Aynı zamanda cildinizdeki kolajen eksikliğini giderecek olan bu tarif cildinizi daha böyle duru bir tene kavuşturacak arkadaşlar. Bu tarif çok eski yıllara ait bir tariftir ve ben de sizlerle bunu paylaşmak istedim. Sık bir tülbent yardımıyla hemen karışımın suyunu sıkıyoruz ve bakın bu şekilde jelimsi C vitaminli, bol C vitamini hem de güzel bir karışım elde edildi. İçerisine dolu dolu 2 tatlı kaşığı aloe vera jeli ekliyorum ve 1,5 tatlı kaşığı kadar da avokado yağı ekledim ben ve tamamen çırpıyorum. Bu arada avokado yağı değil de cildinize iyi gelen yağlardan 1 tatlı kaşığı, 1,5 tatlı kaşığı kadar ekleyip hazırlayabilirsiniz. Şahane özellikteki kremimiz artık hazır. Bunu ne yapacağız? Uygun olan cam ve kapaklı bir kabın içerisine koyacağız. Kapağını kapatıp buzdolabında 7 güne kadar muhafaza edebiliyoruz. 7 günden sonra arta kalan malzeme kullanılmıyor. Cilde uygulamasına gelinince bu gece kremidir arkadaşlar. Yüzünüzü tamamen temizleyin, makyaj ve de kirden arındırın. Ardından göz çevresi hariç olarak tüm cildinize ve ellerinize güzelce, nazikçe masaj yaparak bunu uygulayın. Ve gece sürün, sabah yıkayın. Kendinize iyi bakın, abone olmayı unutmayın.